Mağazanolsun tedarikçilerin, mağazaların, e-ticaret yapmak isteyen mağazaların, ürünü satmak isteyen tedarikçilerin ve Mağazanolsun ve iş ortakları dediğimiz bayilerin oluşturmuş olduğu bir platformdur arkadaşlar. Ve Mağazanolsun bu platformda birçok noktanın veya birçok alanın ihtiyacını çözen çözümler üretiyor. Peki bunlar nelerdir? Beraber bir bakalım isterseniz. Tedarikçiler için arkadaşlar Mağazanolsun daha çok müşteri, daha çok ciro ve daha çok kazanç anlamına geliyor. Tedarikçi dediğimiz elinde ürünü olan, hizmeti olan ve bunu satacak pazar arayan işletmeler, firmalar biliyorsunuz. İşte Mağazanolsun platformu onlar için hazır bir müşteri kanalına, hazır bir satıcı ordusuna diyelim tırnak içinde ulaşabilecekleri bir imkan sunuyor. Tedarikçiler buraya geldiği andan itibaren ücretsiz olarak dahil oluyorlar ve direkt buradaki binlerce mağazada direkt satış yapıp ürünlerini daha çok bir kitleye ulaştırma imkanına sahip olabiliyorlar. Peki stoksuz ticaret yapanlar kimler? Mağazalar diyoruz arkadaşlar biz burada. Peki mağazalara, stoksuz ticaret yapanlara nasıl bir imkan sunuyoruz? Ona beraber bir bakalım. Bir kere hazır bir mağazayı veriyoruz. Hazır bir e-ticaret sitesini onlara sunuyoruz arkadaşlar. Bu hazır site e-ticaret sitesinin içerisinde ürünleri hazır bir şekilde veriyoruz. On binlerce üründen oluşan bir ürün havuzu sunuyoruz. 2700'den fazla tedarikçi onların hizmetini açıyoruz. Hazır tedarikçiler bulunuyor mağazalar için. Hazır altyapı, herhangi bir teknik bilgiye vesaireye ihtiyaç duymadan gelip direkt kendi mağazalarından e-ticaret yapabiliyorlar burada bireyler. Hem de şirket ve ürün bulma derdi olmadan ve aynı zamanda nasıl yapılacakları konusunda da ücretsiz eğitimlerle onları destekliyoruz. Direkt mağazalarının aldıkları andan itibaren nasıl satış yapacaklarıyla da ilgili direkt ücretsiz eğitimde bu platformda bulabiliyorlar. Velhasıl sözün kısası bir günde kendi markalarıyla on binlerce ürünü %40'a varan kazançlarla satabilecekleri bir e-ticaret deneyimini hazır olarak sunuyoruz. Ve görmüş olduğunuz tedarikçi ve mağazalar arasındaki bağlantıyı sağlayan köprüye de arkadaşlar işte platformada biz Mağazanolsun diyoruz. Tedarikçiye satıcılar hazır diyoruz. Satıcılara da yani e-ticaret yapmak isteyen kişilere de ürün hazır, tedarikçi hazır, mağaza hazır, her şey hazır. Gel bir günde e-ticaretini bu platformdan kendi markanla başlatabilirsin diyoruz. Peki bugünün konusu ne? Bugünün konusu arkadaşlar işte Mağazanolsun bu platformu, bu pazarı yöneten sistemin adı. Ve burada aynı zamanda Mağazanolsun bayilere, yani bunu iş olarak yapmak isteyen, Mağazanolsun bayiliğini alacak olan kişilere de ve işletmelere de çok önemli bir imkan sunuyor. Nedir bu imkan? Direkt bu e-ticaret dünyasındaki pazar ortaklığını. Burada bir pazar kurulmuş vaziyette. Bu pazar her geçen gün büyüyor arkadaşlar. Şu an itibariyle Mağazanolsun bünyesinde 2800'e yakın tedarikçi var ve 2500'e yakın e-ticaret mağazası da hizmet alıyor. İşte bu piyasayı oluşturan ana faktör Mağazanolsun ve Mağazanolsun'un bayileri sayesinde oluşuyor. Bayiler de burada bu iş imkanı, bu iş fırsatını değerlendirerekten kendi kurmuş oldukları bu oluşumun büyüklüğü ölçüsünde arkadaşlar ne elde ediyorlar? Gelir elde ediyorlar.